Gazipaşa'da Yeni Dünya muşmalası yetişmiş durumda. Gördüğünüz gibi topluyoruz. Bakın, harika. Şöyle bir siftah yapalım, tadına bakalım. Yani 10 numara. Evet, ilk tadına bakıyoruz, güzel. Harika. Tat güzel. Kokusu da güzel. Evet. Yeni dünyalar sapsarı olmuşlar. Daha da bakıyoruz. Bakın. Harika oluşmuş. Şu da güzel. Şuna tadına bakayım maşallah. Evet. Evet, Yeni Dünya Muşmula, yani diğer adıyla Yeni Dünya Muşmula ağacından Gazipaşa'dan herkese selamlar. 2022'nin ilk muşmalası, yeni dünyası oluşmuş. Gördüğünüz gibi elimde yiyoruz. 10 numara. Evet. Haydi bize afiyet olsun. Herkese selamlar. Gazipaşa'dan, Antalya Gazipaşa'dan selamlar, sevgiler. Yeni dünyalar böyle.